Merhabalar benim güzel ailem. Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Umarım iyisinizdir. İyilik, sağlık, güzellik üzerinizde olsun. Evet arkadaşlar, bugün de kahvemi sizler adına içtim. Sizler adına güzel niyetlerde, dileklerde bulundum. Hadi o zaman sizler de isteklerinizde, dileklerinizde bulunun. Bakalım fincanım bugün sizler için neler söyleyecek? Hep beraber dinleyelim. Evet, bu sırada ben de hatırlatmalarımı yapayım. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hacer'le Tarot kanalımda tarot açılımlarım genel, burçların tarot açılımı mevcuttur. Oradan bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu arada kişisel bakımlarım ücretlidir ve randevuludur. Bana ulaşabileceğiniz tek yer Instagram hesabımdır. Onu da açıklama bölümüne bıraktım. Hadi o zaman geçelim fincanımızın dışına. Fincanımızın dışından bakmaya başlıyorum. Fincanımızın dışında geride kalmış, kendi derdine düşmüş, hayatı, işleri yolunda gitmeyen, dengesi sarsılmış birini görüyorum. Önceden sen onu benimsemiş olabilirsin, hayatında olabilir. Lakin bildiğin senin hayatının dışına çıkmış. Öyle ya da böyle, iyilikle ya da güzellikle dışarıda bırakmışsın. Aslında sen ona çok tolerans göstermişsin, iyilik yapmışsın. Bir nevi sana yaptıklarının karşılığını buluyor tabiri caizse. Eden bulur. Bununla ilgili kapına bir haber gelecek ve haberin ardından bu kişiyle iletişime geçeceksin. Yorgunlukların sadece sana değil, çevrene de yansıyor. İnsanlar seni hiç tanımayan birisi birden bakınca anlayamaz. Çünkü kolay anlaşılabilen ya da kendini kolay tanıtabilen bir insan değilsin. Çünkü insanlar bunu kullanıyor, sen de farkındasın. Tekrardan hanenin dışına iki ayrı yol düşünüyorsun. Bunlar düşüncelerin ama gerçekleştirmek için öncelikle kararlı olman gerekiyor. Geçelim fincanımızın içine. Bir olay için, bir ayrılık için birisiyle yollarını ayırmışsın ve o ayırmada en fazla gözyaşını döken, acı çeken sen olmuşsun. Gözyaşlarını görüyorum bu konuyla ilgili. Evet, tabağımızı kenara aldıktan sonra fincanımızın içine geçelim. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Hayatında yeri olmayan, senin düzenini sarsan insanları geride bırakmalısın. Bu arada dışarıya biraz önce iki tane seyahat gözüküyor dedim. Bildiğin birini gideceksin. Yolun açılıyor.
Planladığın gibi olacak diyelim. Fincanın içi gördüğünüz üzere çok karışık. Hayatında gereksiz insan çok fazla. İlla bu yüz yüze gelip de konuştuğun anlamına gelmiyor. Sanal mecradan da konuşabilirsin. Aklının içinde sürekli o insanı düşünebilirsin ya da kurgulayabilirsin. Bunlar seni yorup yıpratan unsurlar. Kendin için bir alım gerçekleştirmek istiyorsun. Lakin önceliklerin çok farklı. Sevdiklerin, sorumluluk sahibi olduğun insanlara öncelik veriyorsun ve sürekli kendini ötelediğini görüyorum. Evet, şimdi fincanının içinde elini tutmuş. Sen buna birazcık inanmışsın, elini tuttuğuna ve hiç bırakmayacağına inanmışsın. Lakin seni bildiğin uçurumun ucuna tatlı sözlerle, güler yüzlerle, vaatlerle getirmiş, kandırmış, uçurumun kenarından aşağı bırakmış birini görüyorum. Sen artık toparlama zamanına girmek zorunda hissediyorsun kendini. Bir yanın affetmeye meyilliyken diğer yanın ona karşı hırslı ve kinli. Şunu da söylemem gerekiyor. Nefret, kin, hırs bunlar sevgiden kaynaklanan duygulardır. Senin de bu hesap. İsim belirsizliği çok fazla. Fincanında farklı harfler görüyorum. İşte şöyle söyleyeyim sana, netleyeyim birazcık olabildiğince. İsminde T harfi olan bir nasibin, kısmetim var. Tekrardan şu tarafta görmüştüm. Bir A harfi mevcut. Belli belirsiz. O yüzden hayatında belirli insanları netleştir dediğim bu. Gereksiz olan herkesi, her düşünceyi kenara bırakma vaktin. Kalabalık iki yeni ortama gireceksin. Lakin bu ortamlarda bir tedirginsin, içinden artık hevesin kaçmış, içinden bir şeyleri yapmak gelmiyor. O yüzden seni soğuk bulabilirler ilk gördüklerinde ya da ilk karşılaştıklarında sana karşı negatif bir enerji verebilirler. Sen çok da aldırış etme, sen kendini çok iyi biliyorsun. Bir dostuna, düşen birine yardım edebilirsin. Yardım etmeyi, insanlarla ilgilenmeyi, elinden geldiğince en iyisi, en iyisi, en güzelini çevrendeki ilişkin olan arkadaşın, dostun, ailen, onlara elinden geldiğince yapmaya çalışıyorsun. İsminde E harfi olan birisi. E ve A harfi yan yana mevcut. Seni hayatında derinden etkilemiş ve dediğim gibi bununla ilgili bir haber alacaksın. Fincanın en başında da dedim. Bu seni rahatlatacak. İnsanlara kötülük yapılmasını ya da bir şekilde karşılık bulması, hadi işte şöyle olsun, böyle kötü olsun değil.
Edenin bulmasını istiyorsun. Bir yapıldıysa bir, 10 yapıldıysa 10. Sana yapılan, sana yaşatılanların aynısının yaşatılmasını istiyorsun. Sevgin kullanıldığı için zaten haklısın da bu konuda. Merak etme, eden karşılığını bulacak öyle ya da böyle. Bir tartışma oluşabilir. İki kişi tartışırken yanlarında bulunabilirsin ya da arada kalabilirsin. Dikkatli olmanda fayda var ama konunun seninle alakası yok. Tekrardan sevdiğin birisiyle, bu sevgili anlamında değil, benimsediğin birisi olabilir. Yollarını ayırmışsın, farklı yönlere gitmişsiniz. Onunla bir karşılaşma mevcut. Uzun zamandır görmediğin birisi de olur. Hanede birinin söz hakkı çok fazla. Ve sen buna müdahale etmek isteyebilirsin. Çünkü seni birazcık yormuş, seni birazcık germiş, sinirlerin hoplamış, darmadağın düşüncelerin ve sıkıntılarına artık bu da ne denir ona? Ek olmuş, bildiğin tuz biber olmuş. Öyle diyelim. Şimdi bununla birlikte İnsanın üzerinde tabii ki enerji düşmesi, sıkıntı, göz, nazar mevcut olabilir. Ama sen içini çok fazla karartmışsın. Artık bir çıkmazın olduğunu, insanlara çıkmazın çıkar yol olduğunu düşünmüyorsun. Her şeyin kötüye gideceğini, aksine negatif, negatif, negatif. Sen bu şekilde düşündüğünde hayatının mükemmel olması, mükemmel gitmesi, ister bunu ben istersem 40 kişi söylesin, yine de etki etmez. Bunda senin de payın mevcut. Yorgunlukların mevcut olabilir. Evet, hiçbir şey yapmama isteğinde olabilir ama rahatlayacağım bir süreç ilerleyen zamanlarda o aşamaya girecek. Yani süre gelen bir kötü durum son bulacak. İsminde S harfi olan birisinden sana güzel bir haber var. Bu haberle birlikte mutluluğuna biraz da olsa mutluluk katacaksın. Evet, para konusunda çok sıkılıp bunalmışsın. İş, kariyer olarak kendini hep geri plana atmışsın. Monotonluk sana göre değil. Aynı şeylerden çok çabuk sıkılıyorsun. Yaratıcı bir insansın. Parantez açıyorum. Bazen arkadaşlar bunu da yanlış anlıyorlar. Yaratıcıdan kastım bir şeyleri geliştirmek, oluşturmak, bunu yapmak bir yaratıcılıktır. Tabiri caizse başka şeylerle, ilahi güçlerle karşılaştırmayın bunları. Evet, bunun açıklamasını da yapayım. Şimdi geldim tabağıma. İş, kariyer ile ilgili yaratıcı, düzenli, zeki bir insansın. Bunun karşılığını alacaksın. Evet. Şimdi ben şöyle tuttuğumda sizin de gördüğünüzü düşünüyorum. Parlıyor çünkü tam orada. Siyahlığın tam ortasında. Bak şöyle geliyor. Sen de göreceksin. Üçlü bir vakitte o içindeki kocaman sıkıntıyı atacaksın.
Dileğin sana göre çok ağır, kolay kolay olabilecek bir dilek değil. Ama sen istersen bunun gerçekleşmesi için çalışıp çabalayabilirsin. Çok dua ederken görüyorum seni. Artık ilahi bir adalet istiyorsun. Bir şeylerin tecelli etmesini istiyorsun. Ama sabırlı gözüksen de bir yanında tabii ki sabırsız ve tedirgin. İçine içine akan gözyaşlarım var. Çözmen gereken çok konu var. Bu arada üçlü vakti açıklayayım arkadaşlar. Ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü, 30'u 3 rakamının bulunduğu günler olarak yorumlarım. Bu sıkıntının dediğim gibi biraz önce fincanın içinde de dedim. Süregelen bir sıkıntın artık yok olmaya, dağılmaya, çözüme ulaşmaya başlayacak. Rahatlayacaksın. Buna da orta boylu bir insan vesile olacak. Nasibin, kısmetin sadece kendine yok. Eli açık bir insansın, güler yüzlüsün. Çevren tarafından elbette sevilip benimseniyorsun. Başka bir dileğin daha ortaya çıkacak ilerleyen zamanlarda. Bir gebe haberi alabilirsin. İsminde E harfi olan birisinden bir gebe haberi ve çok mutlu olacaksın. Çok sevineceksin. Eğer bu kötü gibi geliyorsa hayatın dengesi ya da yaşadığın olaylar birazcık beklemekte, kendini dinlemekte, dinlemekten kastım yatmayayım, beynimde kurayım kurayım da kendimi yorayım, üzeyim anlamında değil. Kendini dinlendirmen gerekiyor. Uzaktan bir gelenin, bir misafirin olabilir ya da bir arkadaşını görebilirsin. İsminde N harfi olan birisi, bir konuşma mevcut. Çok küçük bir şekilde çıkmış. Tekrardan şöyle tuttuğumda aynı şekilde bakalım göstermiş. Çok belirgin değil. Şöyle yaparsak görebilirsin. 9 rakamını görüyorsun. 9'lu bir vakitte isminde E harfi olan, dışarıda olan birisiyle bir konuşmanda mevcut. Bunu da söyleyebilirim. Tabii ki gözüm var. Ben dünkü videomda, genel bakım videomda göz, nazar için yapılması gerekenleri bildiğim kadarıyla size aktarmaya çalıştım. Onlara da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Nazarın bir yakının tarafından sevgiyle değdirilmiş. Bu da seni birazcık üzmüş. Mükafat istiyorsun, zafer istiyorsun ama bunun için birazcık daha vaktin var. Bir dedikodu canını sıkabilir ama çok daha önemsememen gerekiyor. Bir sarılma mevcut. Uzun süredir görmediğin biriyle hasret giderebilirsin. Ya da istediğin şey, dilek, istek, arzu o yönde.
Evet arkadaşlar, bugünlük genel kahve falım bu kadar da alıp verme dengesi uyumu için aldım verdim demeyi, niyet etmeyi, videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bu kadar değil. Dünkü yorumlara baktım. Sağlık mesajlarınız, sağlık yorumlarınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Her geçen gün biraz daha iyiye gidiyorum arkadaşlar. Sizin o pozitif enerjiniz sayesinde. Tabii ki bunun yanında gereksiz arkadaşlıklar ya da gereksiz yorumlar da görüyorum. <laughs> Sizinle ufak planımı paylaşıp birazcık gülmek istiyorum. Hiç tanımıyorum. Hiçbir şekilde yaklaşık 1,5 yıldır sayfama hiçbir yorumu olmamış. Bu arada kimin ne kadar yorum yaptığını, kimin ne zamandır sayfamda olduğunu arkadaşlar emin olun sizden daha iyi biliyorum. Tabii ki arkadaş yorum yapmış, şöyle bir şey yazmış işte sen konuşurken çok sağ ol. Ama bak bunu yazmış, hakkını yiyemem. Şimdi yiğidi öldür, hakkını yeme. Bakımınız için teşekkür ederim yazmış, tamamdır. Sonrasına eklemiş ama bana göre amadan sonra kullanılan hiçbir söylenilen bir şeylerin anlamı hükmü olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki bu da sizin düşünceniz, bu benim düşüncem. Gel velhasıl ama işte bazı yerlerde konuşurken ıı diyorsunuz. Ne dememi bekliyorsun? Makinalı tüfek değilim. Kağıda yazıp oradan ezbere okumuyorum arkadaşlar. Fincanı açtığım dakika hissettiğim enerjiyle yorum yapmaya çalışıyorum. Aldığım diksiyon derslerini ya da eğitimimle ilgili hiçbir bilgi bilmediğin halde böyle bir yorum yapmaya nasıl tecelli edebiliyorsun? Tabii ki bilmiyorum. Ha bu da ayrı benim cevabımda. O zaman dinleme beni olup engellemek oldu. O ayrı bir şey. Dediğim gibi eleştiri çok farklı bir şeydir. Beni eleştir. İşte ama şey değil yani. İşte Hacer Hanım, abla, arkadaşım, dostum, kardeşim hiç fark etmez. Bakarken videoları biraz daha kısaltabilirsin. Bunu da ekleyebilirsin. Buna da bakabilirsin. Bunu da yapabilirsin. Sen yapamıyorsun ama bak böyle daha iyi. Güzel güzel kelimeleri söyleyip ardından bir tane kötü ya da fesatlık içeren bir yorum, bir söylem bence gereksiz arkadaşlar. O yüzden insan ektiğini biçer. Hiç gerek yok böyle şeylere. Ha bu arada şikayet babında değil arkadaşlar. Bunu sizle paylaşmak için söyledim. Sonuçta hepimiz insanız. Hiç kimse benim konuştuğum kadar cidden akıcı konuşan az insan vardır. I diyebilirim, bu benim durayım o zaman konuşurken. I demeyeyim. Evet, bekliyoruz. I demeyeceğiz. <laughs> Her neyse. Evet, benim güzel ailem. Diğer kanalım Hacer'le Tarot kanalım 998 kişi olmuş. Dediğim gibi sizlere her zaman söylüyorum. Benim asıl amacım benim takipçim olup aktif olarak yorum yapıp benle birlikte gülen, benle birlikte büyüyen bir ailede olan kişi olsun istiyorum.
Biliyorsunuz ki ücretsiz tarot açılımı yapacağım. Çekilişi yani ücretsiz kahve falı çekilişi yapacağım. Bunu Instagram, TikTok ve YouTube takipçilerim için yapmayı tercih ediyorum. Sonradan hani şöyle söyleyeyim size. Çekilişi başlattım diyelim. Bir hafta sürecek zaten. Sonradan ay ben takip edeyim, çekilişe katılayım daha cezbetmiyor. Aksine bunu yaklaşık benimle 1,5 yıldır birlikte olan bir takipçimin kazanması beni daha mutlu eder. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Birazcık yoruldum. Bakın diyorum. <laughs> Birazcık yoruldum. Siz de her şey için yorulabilirsiniz, bunalabilirsiniz. Hiç kimsenin, her zaman söylüyorum yine söylüyorum, enerjinizi düşürmesine izin vermeyin. Hiçbir zaman kendinizi suçlu hissetmeyin. Yaptığınız konu her neyse. Eksik bakımdan kendinizi her konuda bir kıt geri hissedebilirsiniz. Ama neye göre, kime göre? Genellemeler yapmayın. Kendinizi üzecek hiçbir kefeye koymayın. Ben iyi bir insan değilim. Neye göre, kime göre? Ben iyi bir anne, iyi bir baba, iyi bir kardeş, iyi bir abla, iyi bir abi değilim. Bunlar neye göre, kime göre? Genelleme yaparak enerjinizi, psikolojinizi bozmanıza ya da geriletmenize hiç gerek yok. Sen şu anki bulunduğun konumda gayet iyisin. Buna devam et. Yaşın kaç hiç fark etmez. Enerji paylaşımı ya da konuşmalar hiçbir zaman yaş dinlemez. Ben yaşanmışlığa bakarım. Bana göre 20 yaşında çok yaşamış bir insan da aynıdır. 70 yaşında çok yaşamış bir insan da aynıdır. Yaşanmışlıklardır insanı olgunlaştıran, yaş değildir. Kendinize çok çok iyi bakın. Bugün de benimle muhabbet ettiğin için teşekkür ederim. İyi ki varsın, iyi ki benim ailemsin. Enerjini hiç boşa harcama. Elbette yağmur yağacak, kar da yağacak ki güneşli günlerin tadını bilelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.